<laughs> Sen dalga mı geçiyorsun? Tatil gerçekten kavgayla başlayacak. Bütün ellerim dolu, bir de onu sür diyorsun.
O zaman
Aşkım tek ellesin mesaj. Açmamış.
herkese yepyeni bir videodan merhabalar. Ben Pelin Köysüren. Hadi sen konuş, ben arkadan söyleyeceğim.
Evet. Bir, iki, üç.
Herkese yeni bir videoyla daha merhaba arkadaşlar. Ben Pelin Köysüren. Bu da benim yepyeni bir İstanbul vlog. <laughs>
Çok iyi oldu ama ben burada böyle kaldım. Bu da benim de... Çok hoşuma gitti. Evet arkadaşlar.
Evet, hayır öyle değil.
Ha, tamam.
Sessiz. Evet arkadaşlar, İstanbul'a geldik. Bu da benim yeni bir vlogum. Ben Pelin Köysüren.
Ben sürekli yeni bir vlog mu diyorum?
Evet. Hadi.
Videoma hoş geldiniz. Bir, iki, üç.
<laughs> Geldiniz. Ben Pelin Köysüren. Artık bunu söylememe gerek yok. Beni tanıyorsunuz. <laughs>
Bir de böyle yapıyor. Çok iyiydi ya. Ee, tamam açtım o zaman videoyu.
Açtım bence de.
Evet yaptın. Kanalıma ve kanalımıza diyormuşum. Düşünsene. Senin de kanalın olsun mu? Senin de kanalın olsun mu?
Benim de kanalım olsun. Şuradan beni takip etmeyi unutmayın. Oradan size on numara şantiye planlamalarını.
Hayır, şuraya geliyor, şuraya. Evet arkadaşlar, Instagram adresimi tam olarak buraya bırakıyorum.
Şuraya.
Videoya hoş geldiniz. Biz... <laughs> Bir...
Şu etiketleri de sök bir gün, tamam mı? on yıllık gezdiğin yerlerde yazıyor.
Tamam. Tamam. Arkadaşlar bir önceki videoyu izleyenler bilir. Sadece tepi şey vuruyorsun.
Bilerek yapıyor.
Bir önceki videoyu izleyenler bilir. Elvan'ın bana bir sürprizi varmış. Yani ben İstanbul'a geleceğimizi bilmiyordum. Apar topar bir gece bana dedi ki ben valiz hazırlıyorum, sen de hazırla. Ben şey falan sormuştum. Davraz'a falan gideceğiz sanırım. Çünkü Davraz'a mı gitsek falan demiştim. Ama İstanbul'a, oradan da Romanya'ya geçeceğiz. O yüzden de benim için gerçekten bayağı bir sürpriz oldu. Daha sonra İstanbul'a gelmek neyse, ben inanılmaz bir Ebru Yaşar fanıyımdır. Yani inanılmaz, inanılmaz bir Ebru Yaşar.
<laughs>
Ben de akşam. İnanılmaz bir Ebru. Bir arada makyaj malzemelerimi uzatır mısın aşkım? Şurada hemen. Bir yandan da yapayım makyaj. Evet. Onu diyordum arkadaşlar. İnanılmaz da bir Ebru Yaşar fanıyım. Sürpriz olarak da bugün burada Ebru Yaşar çıkıyormuş. Elvan sağ olsun beni oraya götürecek. Ebru Yaşar'a gideceğiz. Hatta Ebru Yaşar herhalde çıkmak üzere. Biz herhalde geç kalacağız bu gidişe. Neyse. Akşamüstü üç buçuk, üç kırkta uçağımız vardı arkadaşlar. İlk olarak ne yaptık? Uçaktan indik. Babamın yanına eve uğradık. Onu bir gördük, ettik, selamlaştık. Oradan sonra da her zaman kaldığımız bir otel var. Ev müsait olmadığında Levent'te bir otelimiz var. Orada kalıyoruz. Hem her yere yakın <laughs> oluyor hem de yani biz burayı seviyoruz. Çok da memnunuz. Neyse, şu an saatlerimiz sekiz buçuk. Hazırlanıp Ebru Yaşar'a gideceğiz. Ah, diğer şeyim nerede? Neyse. Hızlı bir şekilde makyaj yapacağım. Zaten bir dakika.
Şunu önceki videoda denedim. Bu arada sabah sürdüm. İşte saat şu an sekiz buçuk. sekiz dokuz saattir de gözümde. Kapatıcı. Şu Skin Food'un somon yağlı olan gözaltı kapatıcısı. Bendeki sıfır bir numara arkadaşlar. Ve gerçekten çok memnun kaldım. Bildiğimiz fondöten gibi gösteriyor. O yüzden suratıma başka hiçbir şey sürmeyeceğim. Zaten altında o var. Sadece bir rimel süreceğim. Çok az da bir farla şöyle bir.
O yüzden parlatıcı bir şeyler düşünüyorum, sürmeyi düşünüyorum. Şimdi çantamda size göstermeyi istediğim çok güzel bir şey var. Size çok güzel bir siyah çubuk <laughs> rimel gösteriyorum.
Siyah çubuk değil bu, rimel. Bu rimeli gerçekten öve öve bitiremedim ama harika bir rimel.
Size güzel bir rimelimi gösterdim. Bu rimeli çok uygunu aldım, indirimdeydi. Burada on dokuz doksandan on dokuz seksene düşmüştü. Ee, sizin için.
on dokuz doksana ne kaldı acaba?
Maalesef bir şey kalmadı. Dış sesle mi konuşuyorsun? <laughs> Bunu da kirpimize sürelim mi, güzelce yedirelim. <laughs>
Rimeli yedirmek. Ama çok güzel canlandırıyor.
Güzelce.
Az süreceğim, öyle abartılma.
İçine ilk önce batırmadan diğerine geçmeyin arkadaşlar. Çünkü boyası çıkmıyor. <laughs>
<laughs> Boyası çıkmıyor.
Bir şey söyleyeyim. O ay- <laughs> Onun gömleği var. Çok kırışmış, onu ütüleyeceğim. Sonra geri dönerim.
Ütülemem ya. Ütülemem. Gömlek ütülemeyeyim aşkım.
Pelin çok kötü.
Aşkım giy öyle, ceketin altında kapanır.
Ütüle ütüle.
Evde ütü, tatilde ütü.
Yazık be. Tamam ben ütüle. Tamam.
Aşkım çok güzel oldu.
Ah ah. Çizik çuzik içinde.
Harika. Karanlıkta gözükmez bile.
Neyse, anlatmaya devam ediyorum. Şimdi size göstereceğim diğer bir ürün de çok kullanacağınız bir ürün. Ürün ee, kabı çok tatlı.
Bronzer.
Yüzünüze enjekte ediyorsunuz.
Enjekte ne ya? Ve MAC'in kaş sabitleyicisini sürüp.
Ama ben anlatıyordum.
Tamam işte sana anla.
Kaşın zaten sabit düşecek diye mi korkuyorsun?
Çok kötü. Espri çok kötü.
Hayır, sabitlemek ne demek?
Hemen üzerime giyinip Ebru Yaşar'ı kaçırmamak için çıkmamız gerekiyor. You know?
Ebru Yaşar bizi beklesin.
Hemen üzerime giyinip geliyorum. Arkadaşlar şöyle şu şekilde hazır oldum. Şu Zara'dan eski sezon bir elbisem vardı. Dümdüz siyah. Onu giydim. Saçlarımı zaten sabah Dyson'la yapmıştım. Bir önceki videoda yapmıştım.
Bio.
Bu videoda değildi. Şöyle altına siyah spor ayakkabı. Şu da rugan çantamı taktım. Üzerime de trench coat, trench coat, trench coat giyeceğim ve çıkacağız.
Koy.
Buradan direkt bin dört yüz elli üçte Yeni Gazino diye bir yer varmış. Orada çıkıyormuş Ebru Yaşar. Oraya geçeceğiz.
Ne kalsın? Hayır. Okey mi? Hadi bakalım, gidebiliriz.
Arkadaşlar biz şimdi geldik. İnanılmaz açız. Tabağımıza tabağıma bakın.
Hı.
Gerçi Elvan'ınki de farklı. Şöyle birazdan çıkacak. on diyor ama bence ondan daha geç çıkar.
Olabilir.
Bize afiyet olsun. İş buradan kötü ama neyse.
Merhabalar. Aracı alabilir miyim ben? Tabii tabii. Kredi kartı alayım. Buyurun.
Teşekkürler. Hello. Günaydın. Neyse beş kere günaydın dedim. Nedense bir ses tonumu tutturamadım. Arkadaşlar dün gerçekten çok güzel bir konserin ardından, hatta şansımıza Merve Özbey falan da vardı hani dinleyici olarak çıktığı iki şarkı falan söyledi. Için
Şarkısıyla orayı aldı zaten.
Değil mi? Yani umarım sıkılmamışsınızdır çünkü bütün şarkıları Instagram'a paylaştım. Bir yandan da böyle bağıra bağıra söyledim falan. Gerçekten çok seviyorum. Ama çok güzel bir konserdi. Yemekler çok güzeldi. Sadece şöyle bir olay vardı. Mesela biz birinci kategoriden aldık ama birinci kategori iki sıra olduğu için ikinci sıraya denk geldik. İşte bir tık geç gittiğimiz için o biraz hoş olmadı. Zaten onlar da fark ettiler. Hani birinci kategori ise ben bir olsun diye beklerdim. Neyse şimdi Arnavutköy'e kahvaltıya geldik. Bir kahvaltı edeceğiz. Çok acıktık. Saat zaten on bir buçuk. Bayağıdır da gelmiyordu.
Pelocum senin inip söylemen lazım. Evet. Sizlerden yoktu.
Geçen konuştuğumuzda İstanbul'daydık.
Ee, bunu ya da sana bırakayım hadi.
Seçemedim.
on bir ellide iniyor. Alo, günaydın.
Arkadaşlar biz kaburga, milföy ve... Hayır ikimizin ellerini.
Yiyeceğim. Çekme, ben yiyeceğim.
Hayır ortadan dedik ikisi. İkisini ortadan dedik. Bak şimdi ben ne yapıyorum? Arkadaşlar İstinye Park Zara'ya geldik. Şimdi ceket falan bakacağım. Şu hoşuma gitti. Bir bunu deneyeceğim. Bir de bir elbise daha gördüm. Böyle kolları falan bir hoşuma gitti. Sevmeyeceğin tarzını.
Evet.
Jumpstar var ya. Beğendin. Bir tık beğendin, itiraf et.
İtiraf ediyorum.
Bir de şunu beğendim. Hemen onu da göstereyim belki. <laughs> Çok, çok komik. Beğendim. Kot.
Yok yok, sevmedim ben.
Bence bunu alalım Elo ya. <laughs> Çok fena. Tam görünüyor mu?
Ben bunu da beğendim Elo. Üst kata çıkalım. Evet.
Nereye gidiyoruz?
Üst katta da var.
Çekmene gerek yok. Oyuncak aldım.
E bak, seçtim bile hemen. Böyle bir sıcak iklimde yaşadıktan sonra gerçekten ihtiyacım olan şeyleri yeni anlıyorum. Elo ne yapıyorsun arkada? Garan. <laughs> Neredesiniz? Allah, tamam aldım. Teşekkürler.
Günaydın.
Günaydın. Ay.
beş saattir hazır bekliyorum. Niye çıkmıyorsun üzerine?
Biz çıktık. Ne kadar güzel bir İstanbul vlogu oluyor parça parça.
Herkese yeni bir videodan daha merhaba.
Arkadaşlar
Günaydın. Arkadaşlar ben Pelin Köysüren, bunu söylememe gerek yok zaten biliyorsunuz.
bu yeni video değil. Bu yeni video değil. Dün Ceren'le...
Şimdi vadiye geçiyoruz. Vadide küçük bir alışveriş yapacağız.
Hello balım.
Alışverişten kastımız maç için üstümüze başımıza forma vesaire alacağız.
Yani bir dakika, nereye gidiyoruz?
Oradan çıkıp kal...
Nereye gidiyoruz? Evet, aferin sana.
Galatasaray Trabzonspor maçına gitti.
Maça gidiyoruz. Onun için de Galatasaray Store'dan dün böyle bir şeyler almıştım ama <laughs> olmadı. Onları değiştireceğiz. Hem bizimkilere de bir şey alacağız. Öyle. Bu akşam maça gideceğiz. Şimdi vadiye geçeceğiz. Oradan kahvaltıya geçeceğiz. Yani maç içi, işin akşam kısmı. Dün en son sizi Zara'da alışveriş yaparken bıraktım sanırım. Oradan sonra hava o kadar soğuktu ki ve full böyle A V M içindeydi. Zorlu, işte İstinye falan. O yüzden pek fazla açmadım.
Lazım onu da siz çabalayın.
Vadiye gel. Saat tam onda seni Elvan'ı A V M'ye getirtecek hayat. Kahvaltı etmeden önce hemen G S Store'a gireceğiz. Oradan sonra da kahvaltıya. Hamburger yiyelim, yiyelim, yi-, yiyelim diyorlar ama kabul etmiyorum.
Evet, biraz haklısın o konuda.
Tatsız. Tatsız yani.
Bir haftada on bir tane hamburger.
Arkadaşlar biz alışverişlerimizi yaptık. Bakın şöyle bir sivit aldım. Şöyle bir ceket aldım. Böyle de bir atkı aldım.
Bilekliğini göster. Bilekliğini aldım sana. Adam dedi ki bu çocuk için dedi. Ben dedim olur ver.
Ve bol yani.
Göstermiyor, bekle. Ha gözüktü.
Abi sipariş açma. Abi siparişi gönder.
Tamam.
Hesap istedi.
Tamam süper. Vereceğim mi abi?
Umarım sesim geliyordur. İşte bir kahvaltı edeceğiz.
Vermek istiyor musun?
Bundan da tekrar ya vadiye gitme, vadiye oturmaya gideriz. Zaten maç yedide. Her türlü bir iki üç saat önce oraya geçeceğiz. Geldik şimdi bir kahvaltı edeceğiz. Menemen, yumurta. Elvan hala yiyorsun ya. Börek falan söyledik. En güzeli de şu börek. Ya. Ben bayağı başladım yemeğe.
Henüz almadık mı daha?
Acı var.
Ben böyle oturdum.
Şimdi bir video çek. Evet.
Şu sadece bir başlangıç.
Amblem var burada.
Görünüyor mu?
Evet.
Şöyle atkım. Bir de sarı ceketim var ama sarı ceketimi arabada bıraktım. Biraz iddialı gibiydi. <laughs> Şapka aldık.
Evet, biraz fazla iddialı olduğu için.
Bir de aslan şapkası aldık. O da arabada kaldı.
Unuttun hepsini. Kombini bozuyorsun sürekli. Sana yaptığım bütün kombinleri bozdum bugün.
Evet. Beni giydirdiniz ettiniz. Sabahtan beri A V M A V M dolaşıyoruz. Menüye bakabiliriz istersen.
Evet. Etiler'de beyaz fırındayız.
Evet. İnanılmaz konforlu bir menüsü var.
Tatlı ve kahve içiyorum.
Sütlü tatlılar. Sen bunu mu yiyorsun? Çikolatalı fıstıklı profiterol.
Evet, yüz on numara.
Ahmet şu profiterolü yiyor. Bizden de birer çatal almak istiyorum. Ben bir şey yemek istemiyorum.
Ha, bedavaya getirmek istiyorsun yani günü.
Evet. Pastalara bak, böyle bardağa pasta koymuşlar. Böyle kara orman pastaları bardağa koymuşlar. Sipariş verelim mi? Elvan'ın hikayeye attığına bakar mısınız?
Beni takip edenler şuradan çıkıyor Instagram'ım. <laughs>
Sabahtan beri böyle dolaşıyordum. Neyse sipariş verelim. Arkadaşlar şimdi stadyuma geldik. Başlamasını bekliyoruz. Bir iki saatimiz falan var. Size boşken stadyumu bir göstereyim bence. Durun. Çok iyi ya.
Two hours later.
Arkadaşlar biz şimdi <laughs> biz maçtan gözlerime ne olmuş? Biz maçtan çıktık. Şimdi vadiye geldik. Saray Muhallebicisinde bir çorba içeceğiz. Daha doğrusu içiyoruz. Şimdi sıcak bir çorba içeceğiz. Tavuk pilav yiyeceğiz. Oradan sonra otele geçeceğiz. Çok üşüdük. İnanılmaz bir kar yağışı başladı. Maç falan çok zevkliydi ama kar inanılmaz ya. Yani o kadar soğuğa kaldık ki. Neyse. Arabamız da buradaydı. O yüzden her türlü buraya bir şekilde gelmek zorundaydık. Öyle çorba içiyoruz. Böyle tavuk suyu içtim. Elma mercimek içti.
Arkadaşlar herkese günümüzden merhabalar. Bugün günlerden beş Mart. İstanbul vlogunda biz İstanbul'a üç ya da dört Şubat'ta gittik. Hatırlamıyorum. Belki daha erken, belki daha geç olabilir. İki gün İstanbul'da kaldık. Aslında planımız şöyleydi. İki gün İstanbul'da kalıp, bana sürprizdi zaten İstanbul, bilmiyordum. İki gün İstanbul'da kalıp pazar günü Elvan'ın ayarlamasıyla Romanya'ya geçmekti. Size zaten söyledim. Instagram'dan da söyledim. Ablam doğum yaptı. Romanya'da doğum yaptı. O yüzden onun yanına gidecektim. Doğum zamanı da belli değildi normal şartlar altında ama o hafta bekleniyordu. Elvan da işte sürpriz olarak şöyle bir program yapmış kafasında. Pazartesi pazar İstanbul'a gideriz. Pazartesi günü Romanya'ya geçeriz. Zaten işte pazartesi, salı, çarşamba doğum bir şekilde bekleniyor diye düşünmüş. Neyse biz İstanbul'a gittik. Cumartesi pazar orada yine işte zaten izlediğiniz <laughs> videoda Ebru Yaşar'ı çok sevdiğim için bir konser ayarlamış. Aynı zamanda ben Galatasaraylıyım. Bayağı koyu bir Galatasaraylıyım. Ve böyle küçükken çok fazla maçlara giderdim. Son birkaç yıldır hiç maçlara gidemiyordum. O yüzden de Galatasaray Trabzonspor maçını ayarlamış. Ona gittik. Ondan sonra maç pazar gecesiydi. Pazartesi günü de işte yine vlog devam eder falan diye düşünürken biliyorsunuz ki ülkemizin başına bir felaket geldi. Yani bu konu hakkında zaten bundan sonraki videoda bayağı konuştum. Vefat eden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, kalanlara sabır diliyorum öncelikle. Allah herkesin yardımcısı olsun. Felaketten başka denecek hiçbir şey yok. Bu süreçte elimizden gelenin fazlasını yaptığımızdan hepimizin, yani hepimizin eminim. Bu konuda da hiçbir şüphem yok. Bundan sonrası için de yapacağımızdan eminim. Biliyorsunuz bayağı kötü zamanlar geçirdik ülkecek. Daha da geçirmeye devam ediyoruz aslında. Sadece bir yerlerden bir şekilde birilerimiz sosyal medya, birilerimiz iş, birilerimiz işte uzaktan yaptığı işlerle, birilerimiz ofise giderek hayatımıza devam etmeye çalışıyoruz. Hem geride kalanlar için hem de hayat için yani bir şekilde. Çok fazla tanıdığım vefat etti, yaralandı. Çok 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 zor zamanlar geçirdik. Hepimiz geçirdik. Neyse, bu konu hakkında çok fazla konuşmak istemiyorum çünkü üzülüyorum. Demek istediğim o ki ben pazar gece bu felaket yaşandığında bir de videoyu açmak ne kelime şok olmuş bir şekilde yani ilk yaptığım şey pazartesi günü uçağım vardı. Zaten sabah uyandım, haberleri gördüm. Pazartesi günü bindim ve Romanya'ya gittim. Yani mecburdum. Zaten şok şok içindeydik biz. Daha sonra hemen apar, ablamın hamileliği de bu arada birazcık sıkıntılı bir hamilelik geçirdi. Bizim için bayağı zorlu bir süreçti. Ondan sonra doğumu beklememe kararı aldık ve Sezaryenle hızlı bir şekilde artık bebeğin alınması gerekiyordu. Normal doğum bekliyorduk normalde. Salı günü sanırım. Yanlış olmasın yani, artık tarihleri de hatırlamıyorum. Çarşamba da olabilir. <laughs> Bilmiyorum. Eliz'i kucağımıza aldık. Sağlıklı bir şekilde her şey yolunda. Normalde her şey vlogta olacaktı ama tabii ki de çekemedim. Çekmek istemedim. Yani hayata tutunma sebebimiz oldu biraz da Eliz. O yüzden o kısımda şeyi böyle uzaktan halletmeye çalıştım. Ne bileyim dönmek istedim. Zaten erken döndüm. Normalde daha kalırdım ama hani baktım ki iş gücüne de ihtiyaç olabilir Antalya'da. Bana da ihtiyaç olabilir. Yani bir şekilde artık sığamıyordum yani kabıma. Eliz'in de sağlıklı olduğunu görünce döndüm. Antalya'ya geldim geri. Bu İstanbul vlogunu da şöyle yani çekmiştim. Biraz kısa oldu ama hani izleyin diye direkt atayım dedim. Zaten vloglara da başladım geçen hafta itibariyle. Hatta bir tane vlogum var. Gün beş Mart. Ben bir Mart'ta mı çektim? Tam hatırlamıyorum. Tarihler şu an çok silik kafamda. Neyse hazırda zaten bu videodan sonra bir videom daha var. Geçen haftayı çektiğim ilk vlogum olarak. Onu da atacağım. Çarşamba günü atarım diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Aslında video hazır yani. <laughs> Pazartesi bile atabilirim. Onu bir toparlayıp onu bir atacağım. Ondan sonra vloglarımıza devam ediyoruz. Sadece bu işte hani vardı hazırda. O yüzden gitsin diye şu an atıyorum. Siz bu vlogu izlemeden bir iki saat öncesi falan galiba <laughs> şu an bunlar. Çünkü bunları direkt aktaracağım. Vlogu kapatacağım. Zaten editi hazır. Bir saat içinde falan yüklense diye tahmin ediyorum. Hızlı bir şekilde bir vlog olur. Ondan sonra da hatta belki bu hafta üç vlog atarım. Çünkü zaten geçen haftanın vlogunu çektim. Dün yine vlogtaydım. Bugün yine vlogtayım. Bir şekilde hayat devam ediyor dediğim okey. Şimdi videoyu editleyeceğim. Daha doğrusu videoyu editledim. Sadece bu videonun kapanışı olmadığı için kapanışı editleyeceğim. Videoyu atacağım. Ondan sonra da zaten yorumlara yazarsanız diğer günlük olarak geçen hafta çektiğim ilk vlogumu da hemen atabilirim. Zaten çok böyle vlogları stok yapmayı sevmiyorum. Daha böyle mesela işte üç gün önce çekilmiş, hemen editlenmiş, atılmış. O hafta çekilmiş, hemen editlenmiş, atılmış. Daha çok hoşuma gidiyor. Neyse arkadaşlar, videoyu burada bugüne nasip oldu kapatmak bir ay sonrasına. Ama olsun. Umarım sevmişsinizdir videoyu. Birazcık kapanışı olmadı. Birazcık böyle hmm, video daha devam edecekti, durdu. Bu videoyu pek <laughs> şey yapmayalım ama olsun, en azından İstanbul'da neler yaptığımı görün. Birazcık size böyle fikir olmuşsun. Öyle. Umarım bu videoyu da sevmişsinizdir. Diğer videolarımı izlemek için kanalıma abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı lütfen unutmayınız. Normalde video günlerimiz salı perşembe ama bu olaylardan ötürü ben hani atıyorum pazar günü video hazır. Elin ne olur at işte iyi geliyor videolar denildiğinde direkt yayını açtım. Son birkaç haftadır öyle oluyor. Dün de pazar zaten yayını açtım demektir izliyorsanız. Umarım videoları sevmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, bu benim için gerçekten çok önemli. Lütfen.
Lütfen unutmayınız. Umarım benim bu yolculuğumda bana eşlik etmeyi siz de seviyorsunuzdur. Ben çünkü sizleri çok seviyorum. Hani kötü günlerde daha iyi anlarsınız ya. Gerçekten o Instagram'dan yaptıklarımızı unutamam <laughs> yani. Çok çok siz çok destek verdiniz. İşte ben size ulaşırken ya da başkalarına ulaşmaya çalışırken bana çok yardımcı oldunuz. Her şey için teşekkür ediyorum. Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmayın. Her zaman fikirlerinize açığım, okeyim. Günlük bir vlog olarak devam ediyorum. Enerjimizi yavaş yavaş topluyoruz. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Hemen edite oturuyorum. Sizleri çok seviyorum. Umarım hepinizin gönlünden geçtiği en güzel dilekleriniz sizin için en hayırlısıyla olsun diyorum. Hepinize sağlık, huzur ve mutluluk diliyorum arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.